Introduce.
Introduce, tanıtmak, tanıştırmak. Let me introduce, tanıştırayım.
How do you do?
How do you do? How are you gibi. Nasılsın demek. How do you do?
What do you do?
What do you do derseniz ne iş yapıyorsun demek. How do you do? Nasılsın? What do you do? Ne iş yapıyorsun?
Need.
Need, ihtiyacı olmak. I need diye kullanırız. Şuna ihtiyacım var.
How about?
How about ne dersin? Yani how about going out? Dışarı çıkmaya ne dersin? Bu how about'tan sonra fiile ing eki geliyor. Ona dikkat edin.
Permit.
Permit, izin vermek.
Huge.
Huge, kocaman. Çok büyük.
Do experiment.
Do experiment, deney yapmak.
Physics.
Physics. Dikkat edin, PH'ler F diye okunuyor. Yani F harfi gibi. Physics. Normal Türkçedeki fizik.
Miss.
Miss hep özlemek diye bildik ama aynı zamanda kaçırmak anlamı var. Ama şöyle kaçırmak, miss the bus. Otobüsü kaçırmak gibi.
Where do you live?
Where do you live? Nerede yaşıyorsun demek. Where do you live?
Do you have?
Do you have sonrasında bir şey gelir. Do you have a computer? Do you have a car? Araban var mı gibi. Do you have? Sende şu var mı?
How do you go?
How do you go? Nasıl gidiyorsun demek. How do you go to school? Okula nasıl gidiyorsun? Mesela by car, by walk. By ile kullanılır şununla derken.
How often?
How often? Ne sıklıkla?
What would you like to?
What would you like to? What would you like to do? Ne yapmak istersin? Nereye gitmek istersin derken what yerine where. Where would you like to go? Bu what'lar, where'ler değişir.
What does he do?
What does he do? What do you do diye görmüştük. Ne iş yapıyorsun? What does he do? O ne iş yapıyor?
Which?
Which, hangi?
Free time.
Free time, boş zaman.
Spend on.
Spend on, harcamak demek, para harcamak anlamında.
Except.
Except, karıştırılan bir kelime, hariç demek. Expect olsaydı, yani şu P ile C'nin yeri değişseydi ummak, beklemek anlamına gelecekti. Except hariç, onun dışında anlamlarında.
Neighborhood. Neighborhood.
Neighborhood. Bu G'ler hiçbir şekilde okunmuyor. Neighborhood. Mahalle, yakın çevre.
Facilities.
Facilities. Tesisler, olanaklar.
Survey.
Survey, araştırma, anket.
Data.
Data, veri demek, yani bilgi. Data, data Türkçe'de de geçti.
Result.
Result, sonuç.
Average.
Average, ortalama.
Spend time.
Spend time, zaman geçirmek, vakit harcamak, zaman harcamak.
Engage.
Engage with diye kullanılır. Bir şeyle ilgilenmek, uğraşmak, meşgul olmak.
Grooming.
Grooming, kişisel bakım.
Deserve.
Deserve, hak etmek, layık olmak.
Do you live with your family?
Do you live with your family? Ailenle mi yaşıyorsun? Arkadaşlarınla mı yaşıyorsun derken do you live with your friends diye sorarız.
What makes you happy?
What makes you happy? Seni ne mutlu eder?
Where were you born?
Where were you born? Nerede doğdun? When diye sorarsanız ne zaman doğdun?
Pastime.
Pastime, hobi, boş zaman aktivitesi.
Bookworm.
Bookworm, kitap kurdu.
Get ready.
Get ready. Ready hazır, get ready hazırlanmak.
Useful.
Useful kullanışlı, faydalı. Use kullanmak, useful kullanışlı.
Prepare.
Prepare, hazırlamak demek. Get ready, hazırlanmak. Prepare, bir şeyi hazırlamak.
Adult life.
Adult life, yetişkin hayatı.
Get on well with.
Get on well with, biriyle iyi anlaşmak demek.
Treat.
Treat iki anlamı var. Hem tedavi etmek hem de davranmak.
Fairly.
Fairly, adilce ve quite gibi oldukça. Çok yani.
Noise.
Noise, ses, gürültü.
Disorder.
Disorder, dis olumsuzluk ekidir. Dikkat edin. Disorder, düzensizlik.
Warn.
Warn, uyarmak.
Obey the rules.
Obey the rules, kurallara uymak.
Archery.
Archery, okçuluk, okçu.
Complain.
Complain, şikayet etmek.
Comfortable.
Comfortable, comfortable değil, comfortable, konforlu, rahat.
Lab.
Lab, laboratuvar, kısaltılmış hali.
Be allowed to.
Be allowed to, buradaki be'nin anlamı şu, am, is, are veya was were. Bunu şöyle görürsünüz. You are not allowed to park here. Buraya park etmeye izinli değilsiniz. Yani park edemezsiniz. Be allowed to, you are allowed to derseniz iznim var. You are not diye kullanılır bu daha çok. Olumsuz yapıda kullanılır. O yüzden iznin yok, yapamazsın anlamında olur. You aren't allowed to derseniz.